Merhabalar dostlar, arkadaşlar on dört Mart kapanış haftası itibariyle haftalık olarak bir önceki haftaya göre hacmi en fazla artan hisselere şöyle bakalım, yüzdesel olarak artan arkadaşlar. Tabi bu bilgileri nereden aldık? Finnet Plus'tan aldık arkadaşlar, onu da söyleyelim. Şimdi işlem hacmi en çok artan BIST yüz hisseleri haftalık olarak Tukaş'ta yüzde iki yüz otuz sekizlik bir işlem hacmi artışı var arkadaşlar, ciddi bir rakam olarak karşıma çıkıyor. Tekfen'de yüzde yüz altmış yedi ki arkadaşlar Tekfen'de bazı değişimler var. Bununla ilgili videom olacak. Şok Market yüzde yüz kırk dört, Art Y Z yüzde yüz kırk dört, yine aynı şekilde Batıçim yüzde yüz otuz şeklinde devam ediyor. Arkasından Göltaş, Medical Park, T A V Havalimanları, C V K M D, Mavi, Ülker, Net Holding, Paseo, Türk Traktör, Migros, Bimaş, Lider, Alarko, Yeotek ve Tümosan'da arkadaşlar sırasıyla BIST yüzde en fazla işlem hacmi artan hisseler olarak karşımıza çıkıyor. Dediğimiz gibi kaynak finnet iki bin nokta com'dan alındı. on beş Mart iki bin yirmi beş tarihli arkadaşlar veriler olarak karşımıza çıktı. E, Tukaş bayağı bir arkadaşlar, e, ön planda diğerlerinden oldukça iyi ayrışmış gibi gözüküyor hacimsel anlamda. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.